Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar videolarımı sizler için özenle düzenliyorum. Umarım bu emeği karşılıksız bırakmazsınız. O zaman ben lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Türkiye'nin güzel oyuncusu Aslı Enver'den eğlenceli görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranlarım memnun kalmıştır. Arkadaşlar sizlerin sayesinde magazin sayfası kanala gün güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.